Arkadaşlar merhaba. Mart ayını konuşuyoruz. Siz sevgili Aslan burçlarıyla devam ediyorum. Bakalım güneşi, yükseleni ve ay burcu aslan olan siz sevgili değerli dostlarımı Mart ayında ne ve neler bekliyor? Farkındalığınız ne olmalı? Deste enerjisi temizlensin, güzel enerjilerle açılsın, farkındalığı yüksek, şifası bol gelsin diyelim. Ve hemen şöyle başlayalım Mart ayı diyelim. Bakalım Mart ayı siz sevgili Aslan burcunu nasıl etkileyecek? En yüksek enerjide sizi zorlayabilecek etkiler ya da sizi fark etmeniz gereken durumlar neler? Hemen bir kontrol edelim, bir bakalım, bir fikrimiz olsun arkadaşlar. Hemen şöyle başlıyorum. Mart ayı etkisi diyorum. Zaten direkt kendinizle ilgili alanlarda mücadele etmeniz gerekecek durumlar. Mesela belki de birçoğunuz işte babasınız, öğretmensiniz, yaşam koçusunuz, işte lidersiniz, yöneticisiniz. İşte bu gibi durumlara yönelik aslında son bir yıllık süreç içerisinde ciddi alanlarda sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. 22 Temmuz 2022 tarihinden bu yana hayatınızda olması gereken fakat olmakta zorlandı, hani oldurmakta zorlandınız. Yani düşünsenize aslında tereyağından kıl çeker gibi aslında hiç sorunsuz, hiç mücadelesiz gerçekleştirebileceğiniz, tecrübeli ve deneyimli olduğunuz konularda dahi belli ki 22 Temmuz'dan bu yana ciddi anlamda sıkıntılar, sorunlar, problemler yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Bu da şundan çıkıyor, şundan geliyor arkadaşlar. Direkt Satürn aslında size şunu ifade ediyor. Dürüst olmak, dürüst ifade kurmak, gerçekten ne istediğine karar vermek ve bu anlamda açık zihniyette, yalın bir şekilde nasıl söylesek savaşmaktan, entrikadan, oyunlardan uzak kalarak etrafınızda size yönelik bu gibi durumlar var çünkü rakipleriniz var çünkü arkadaşlar. Rakiplerinizin olması dolayısıyla da belli ki enerjisel anlamda yorulduğunuz, yıprandığınız bir süreç. Bunu ifade edelim. İşte bu süreçle ilgili o kadar güzel bir akış alacaksınız ki sormayın neden? <laughs> Sormayın derken aslında sorun da arkadaşlar. Şimdi şöyle ifade edelim. Bir kere İşte 22 Temmuz'dan bu yana, yani birçoğunuz için 22 Temmuz, birçoğunuz için de son bir aylık süreç, 1,5 aylık süreç, yani 5 haftalık bir süreçte geliyor. Duygularınızı ifade etmekle ilgili sıkıntılar var. Çünkü sizler tavırları ve düşünceleri net olan kişiler olarak içsel anlamda yaşadığınız ego çatışmaları, yani korkularınızdan kaynaklı ve egoya çevirdiğiniz, orayı örtmeye çalıştığınız durumlarla ilgili sezgilerinizin de çok aktif olduğu bir süreci yaşayacaksınız Mart ayında. O yüzden gelin bir de gökyüzü etkileriyle değerlendirelim. Şimdi diyor ki burası inanma, yani harekete geç, harekete geçerken inancını koru. Bu inanç dürüstçe olmalı, disipline edilmiş bir şekilde kararlılıkla olmalı, tecrübe ettiğin, deneyimlediğin alanlarla ilgili bilinçli ve farkındalığı yüksek olmalı ve güncellenmeli. Siz Mart ayında güncelleneceksiniz arkadaşlar. İşte güncellenme yaşayacağınız süreç aslında son bir yıllık süreç ama neredeyse 22 Temmuz'dan bu yana gelen, hayatınızda size yokuş olan, hayatınızda size sorun olan, size öğretmekle ilgili bir sürecin kapınızda olacağını söyleyebilirim Mart ayında. Şimdi 10 Mart aslında size şunu ifade ediyor. Şimdi 10 Mart'tan önce özellikle 7 Mart'ta gerçekleşecek olan Satürn Balık yolculuğu başlıyor. Şimdi Satürn Balık'a geldiğinde zaten sizin 22 Temmuz'dan bu yana hayatınızdaki tıkanıklıklar, mücadele etmek zorunda kaldığınız, işte liderlik etmek zorunda kaldığınız, yönetmek ve orayı kontrol etmek zorunda kaldığınız durumlara yönelik zaten Satürn etkisi var. Diyor ki çaba sarf edeceksin, mücadele edeceksin ama bunu doğru bir şekilde yapmayı öğreneceksin. Ancak o zaman ben sana ödülünü verebilirim diyor. Ve işte tam da 7 Mart'la birlikte Satürn Balık'a geçmesiyle birlikte aslında son zamanlarda, özellikle de son bir yıllık süreçte neden bu kadar zorlandığınızı anlayacağınız, hakikatlerin, gerçeklerin teker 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 önünüze döküleceği bir süreç. Bir de 7 Mart'ta, yani tam da Salı günü, yani Mars gününde arkadaşlar, böyle yüksek enerjide, yüksek voltajlı olan bir günde Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan bir dolunay var. Yani bu da demek oluyor ki biz gündelik yaşantımızda kime ne yaptık, kimden ne aldık, kime nasıl davrandık, kim bize nasıl davrandı, muhasebenin ortaya çıkacağı, görünür olacağı bir süreç. O yüzden gizli saklı hiçbir şey kalmayacak ve gizli saklı olan her şey deşifre olacak, ortaya dökülecek. Bu anlamda sizler çok şanslı olacaksınız, bunu unutmayın. Ve sezgileriniz, iç sesiniz her ne idiyse, ki mesela şöyle ifade edelim.
17'sinde Venüs Boğa'ya geçecek. Venüs Boğa'ya geçince işte tam olarak sizler de inançlarınızla ilgili, bir süredir yaşadığınız sorunlarla ilgili, maneviyata yönelik durumlarla ilgili, geleneksel kaldığınız, aileden, kültürlerinizden getirdiğiniz durumlarla ilgili daha rahat bir ifadeye, daha rahat bir konfora ulaşacağınız gibi aynı zamanda yine 17 Mart'ta Güneş Merkür'le birlikte Balık burcunda olacak. O yüzden hayal etmek, şifa çalışması yapmak, işte namaz kılmak, meditasyon yapmak ve sezgilerimizi dinlemek çok önemli olacak arkadaşlar. Aynı zamanda yine 17 Mart'ta gördüğümüz rüyaları not alabilirsek, inceleyebilirsek buranın çok öncü rüyalarla geldiğini de fark edeceğiz. Peki 17'sinde böyle etkiler varken tam olarak 19'unu işaret eden kartım size şunu söylüyor. Diyor ki 19 Mart Pazar günü, tabii siz cumartesi gününden alacaksınız bu etkiyi ama Merkür Koç'a geçecek ve aynı zamanda yine Merkür'ün Koç'a geçmesiyle birlikte güncellenmemizin başlayacağı bir süreç. Güncelleniyorum. Güncelleniyorum ve artık çözümsel yaklaşımlar arıyorum. Hiddetlenmek, öfkelenmek, savaşmak, mücadele etmekle ilgili çatışma isteyen durumlar, tartışma isteyen durumlardan daha yumuşak bir geçişi elde ediyorum. Artık çünkü ektiğimi biçeceğim, karşılığını güzellikleriyle alacağınız bir süreç olacak. Çözümsel yaklaşımlar bulacağınız, güncellenmelerle birlikte cesur yeni adımlar atacağınız güzelliklerin önünüze açılacağı bir süreç. 20 Mart'ta, 21 Mart'ta bu arada yine Salı günü Koç burcunda 0 derecede yeni ayımız var ve Güneş de Koç burcunda olacak. O yüzden Koç burcunda olması, ateş elementinde olması ve özellikle sizin de ateş elementinde aslan olarak aslan olmanız, hani dediğim gibi burada ayın halleriyle gelen enerjiyi yukarıda hissedeceğiniz bir süreç, bunu unutmayın. Şimdi farkında olmanız gereken şey ne? Bir kere mutlu olabilmek adına yapmış olduğunuz fedakarlıklar dolayısıyla değişim ve dönüşüm enerjisi zaten sizinle arkadaşlar. Mutlu olmak adına bir hayli çaba sarf ettiniz, mücadele ettiniz. Ne zamandan bu yana? İşte neredeyse birçoğunuz için Kasım ayından bu yana arkadaşlar. Hatta şöyle ifade edelim. 13 Kasım'la 22 Kasım tarihlerinden bu yana ilişkinizle ilgili tamamlanmak, muradınıza ermek, ilişkiyi en nihayetinde karşılıklı bir şekilde konuşarak, uzlaşarak, ilişkinizin detayına inerek çözüme ulaştırma isteği, anlaşmak ve devam ettirmek isteği geliyor. Şöyle ifade edelim. Önümüzdeki bir haftalık 10 günlük süreçte tam da dolunayı atlattığımızda, yani Başak Dolunay'ını atlattığımızda zaten her şeyin gün yüzüne çıkacağı gibi ilişkinize yönelik güzel bir fedakarlık yapıldığı takdirde, yani ilişkinizde birbirinize yönelik değişmesini istediğiniz tavır ve davranışlar, yaklaşım şekli, agresiflikler veya işte böyle şiddetvari, saplantılı durumlar, işte anne etkisi olan durumlara yönelik fedakarlık isteyen konulara dair fedakarlıkların açılacağı, anlaşmaların yapılacağı, artık bir süredir dediğim gibi Kasım ayından bu yana kafanızı kurcalayan, canınızı sıkan durumların netliğe kavuşacağı ve aynı zamanda 23 Ağustos'tan bu yana çaba sarf ettiğiniz, mücadele ettiğiniz, neredeyse ustalaştığınız durumlara yönelik de terfinizi alacağınız bir süreç. Bu terfi hem aşk hayatınızla ilgili hem de bizzat kendi mali durumlarınızla ilgili arkadaşlar. Artık mücadele ettiğiniz, fedakarlık yaptığınız, anlaşmaya özen gösterip iyi kalmayı tercih ettiğiniz, kendi karamsarlığınızı ve kendi şüphelerinizi dediğim gibi fedakarlıklarla örtmeye çalıştığınız durumlara yönelik en güzel süreci başlatıyor olacaksınız arkadaşlar. İlişkinizde tutkunun, hayatınızda tutkunun yükselişe geçeceği bir süreç. Çünkü hem 21'inde Güneş Koç'ta olacak ki bu dürtü sizde çok kendisini gösterecek, cesur olmak, harekete geçmek gibi, tutku enerjisinin de artması gibi arkadaşlar. Hem de 21'inde gerçekleşecek olan yeni ay ile birlikte bunu hayatınıza alma ihtimaliniz çok yüksek. Tutku enerjinizi ilişkinizde yükselteceğiniz bir süreç, rutinden çıkmanız, değişime cesaret etmeniz gereken bir dönem, onun sizi istediğini bildiğiniz, bileceğiniz, sizin de onu istediğinizden emin olacağınız bir süreç ve yine cinselliğinizle birbirinize dair çekim etkinizin yükseleceği ve tatlı dilli olmakla, şikayeti bir kenara bırakıp iltifat etmekle, ilişkinizi olduğu gibi kabule geçmekle ilgili ve eğlencenin daha yukarıya çıkmasıyla birlikte daha canlı bir hayatı seçmekle birlikte çok daha güzel bir süreci aktif edeceksiniz arkadaşlar. Bunu bilmelisiniz. Şimdi şöyle, yönetimsizlik yaşadığınız aile konusuyla ilgili der ki burası, sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir dedi arkadaşlar. Ve affetmek için doğru zaman dedi. Affetmeniz gereken kişiler var.
Yaptığınız fedakarlıkların sonucunda kırgınlıklar yaşadığınız, yıkıldım dediğiniz ve yine de anlaşmakla, ilerleme kaydetmekle ilgili iyi niyette kaldığınız durumlara yönelik de affetme, karşılığında affedilme ihtiyacının da olacağı bir süreç. Aynı zamanda şunu da söylemeden geçmeyelim. Mart ayı size barışmayı getiriyor, olgunlaşmayı getiriyor, disiplini getiriyor. Eğer bir ayrılık, bir küskünlük, bir dengesizlik vardıysa bile artık en nihayetinde barış gelecek arkadaşlar. Mutluluk gelecek. Ama bu mutluluğun uzun sürebilmesi için yapılan fedakarlıklara özveriyle yaklaşmak gerekiyor. Bunu da ifade edelim. Her iki taraflı bu arada. Sonuna kadar gitmek 47 rakamıyla. Aceleci olmaktansa sakin, sabırlı, ne istediğini bilen tavırlarımızla yeter ki niyetimizden kopmadan, yeter ki kendimizden olmadan, kendimizde infilak olmadan, amacımıza odaklanarak güdümlenmiş füze gibi gidersek eğer sonuna kadar gitmiş olacağız arkadaşlar. Bir kere ok yaydan çıktı deriz ya hani. Siz ok olun, yaydan çıkın ama dediğim gibi sonrasını, varışınızı ana bırakın, sisteme bırakın, kadere bırakın arkadaşlar. Her şey çok güzel olacak. Sadece burada sizi uyarmak istediğim şey şu. 25 Mart'ta Mars, ki sizin enerjinizde de dahil bu arada, ki Güneş de burada zaten direkt yöneticiniz, Yengeç Burcu'na geçecek. O yüzden kıskançlıklar, şüpheler, takıntılar, saplantılar böyle birazcık daha artabilir. Burayı büyütmemekte, burayı çatışma ya da tartışma yaratan konuların içerisine sokmamakla iyi ederiz. Anlayışlı kalmak, sabırlı kalmak her zamankinden önemli olacak bu arada. Bunun da altını çizmeden edemeyeceğim. Hemen devam ediyorum. Ve şöyle alıyorum kartınızı. Hiçbir şeyi kişisel almayın Mart ayında. Özgürlüğünüzü kucaklayın. Yani kısıtlamak, darlamak, böyle huzursuzluk yaratabilecek tartışma ortamlarının içerisinde olmaktansa kendinizi iyi hissedeceğiniz, güneş enerjisine çıkıp böyle güneşlenmenizle birlikte kendinizi iyi hissedeceğiniz, hava almanız gereken bir süreç arkadaşlar. Hiçbir şeyi kişisel almazsanız büyük bir özgürlük kazanırsınız. Ne kadar güçlü olursa olsun sizi avucuna alacak bir büyü kalmaz ve korkmadan yaşarsanız seversiniz, mutlu bir hayat sürersiniz dedi. Evet, çok da güzel çizimlenmiş kuş misali. Özgür olun dedi arkadaşlar ve Mart ayında hiçbir şeyi kişisel almayın dedi size. Peki devamında ilerleyecek olursak 7 Mart'ta gerçekleşecek olan Başak Dolunay'ı ki Dolunay sizi çok yakinen etkileyecek, hissettirecek. Kişisel bir mesele çözüme kavuşuyor dedi ki ailesel bir konu çözüme ulaşacakmış arkadaşlar. Ve 21 Mart'ta gerçekleşecek olan Koç burcundaki yeni aysa cesur olun ve ilk adımı atın dedi. Yeni başlangıçlar için, dinamik ve hızlı başlangıçlar için hedef odaklı olduğunuzda, amacınızdan kopmadığınızda her şeyin çok güzel bir enerjiyle devam edeceğini söyledi bize bir nevi. Peki şöyle yapalım. Bu arada güneşi görme zamanı dedi. Yaz dönemi sizin için çok daha güzel olacak ama şunu ifade edelim. Güneşi görmek demek dürüst, yalın bir ilişki içerisinde gerçek bir ilişkiyi, gerçek bir sevgiyi sorumluluk alarak ilerletmek demek olacak. O yüzden güzel bir sürecin başlangıcındasınız. Bunu ifade edelim. Zorluklar, problemler artık geride kalıyor. Başarısızlıklar, işte yolunda gitmeyen, sabır isteyen durumlar en nihayetinde yoluna girecekmiş gibi görünüyor. Aşk hayatınızla ilgili karşı taraf, yani aklınızdaki kişinin size vereceği Mart mesajı ne olur? Mantığa oturtamadığım her şeyi artık mantıkla halledeceğim, ilişkimiz dahil dedi. Evet, daha mantıklı olacağını söyleyen bir partneriniz, aklınızdaki kişi olacakmış arkadaşlar. Mart ayında daha mantıklı, daha usturuplu, daha sağduyulu davranacakmış. Daha duygusal değil. Peki bakalım, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki aylarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.